Evet, bugünün konusu hangi krallık tercih edilmeli? Yani böyle acemiyseniz hangi krallığı tercih etmelisiniz? Bunlardan bahsedeceğiz bugün. Artılarından ve eksilerinden bahsetmeyi düşünüyorum. Hafif askeri birliklerine de değinebiliriz. Öncelikle videoya geçmeden önce ya like'ın ya canın koçum işine gelirse diyorum ve başlıyorum. Şimdi ilk krallığımız tabii ki de Svadya Krallığı. Neden? Oyunun zaten ilk kodlanan krallığı Svadya Krallığı diye biliyorum. Sonra Vayagirler kullanıyor. Bu krallık sanırım burnu kakadan çıkmayan tek krallık. Abi çünkü 5 krallığın ortasında savaşta olmayan krallık varsa direkt Swadya'ya savaş ilan ediyor. Yani Dirim şehrini bilirsiniz. Haritanın tam ortasındadır. Bu şehir <laughs> arkadaşlar garibandır. Köyleri falan hep garibandır. Abi ya bakın her 100 günde bir başka krallığa geçiyor ya. Ya gerçekten çok üzücü bir durum ya. Yani Dirim şehri üzücü. Askeri birlikleri çok iyidir fakat donunuzu sömürürler maaş gününde, haberiniz olsun. Oyundaki sanırım en güçlüsü acemi birlik Svadya Krallığı'nda var. Çok zayıf gerçekten acemileri, haberiniz olsun. Ona göre tercih edin. Söyleyecek başka bir şey var mı? Sanırım bilmiyorum. Yani aklıma bunlar geldi ve ben de bunları söyledim. Şövalye birliklerini tercih edebilirsiniz. Donunuzu sömürürler yine ama çok güzel kargı kullanırlar. Sıradaki krallığa geçebiliriz. Evet, şimdi yani bu krallık cidden oyundaki en iyi krallık olabilir. Maaş anlamında donunuzu sömürülmezler, haberiniz olsun. Arbaletçileri sömürülebilir sadece. Arkadaşlar bu krallığı alırsanız büyük ihtimalle tek sıkıntı çekeceğiniz şey lideridir. Kral Gravet çok kibirli bir adam. Size ikinci şehri vermekte büyük ihtimalle 5-6 tane böyle şehir fethedeceksiniz. Bir ikisini anca verir. Namınız yüksekse verir sadece. Oyundaki en güçlü sanırım. Yani arbaletçi birliklerinin sahipler. Bunları söylemeye gerek bile yoktu. Böyle yani direkt böyle headshot atar abi. Kale savunmalarında özellikle tercih edilmeli. Çünkü kalenin siperlerinde böyle hani eğiliyor ya arbaletin okunu yenilerken. Eğildiği için rakibin okçuları da isabet ettiremiyor okları. Kalkıyor, vuruyor, eğiliyor. Kalkıyor, vuruyor, eğiliyor. Böyle yani cidden kanser bir birlik. Ve kılıcı da güzel kullanır. Kendini de güzel savunur. Piyadeleri çok keza aynı şekilde çok iyidir. Çünkü demir vücut yeteneği yüksektir. Söyleyecek başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Acemileri. Arkadaşlar acemileri sanırım Rodo Krallığı'nın Svadya üzerindeki en iyi birlikler. Çünkü demir vücut 1 ile başlıyor. Yani en iyi birlik diyemeyiz ama gerçekten iyi bir acemi birliğine sahip, kalkanları falan da var. Söyleyecek başka bir şey yok. Bunların bir şehri vardı şurada. Yalen miydi? Yok, Yalen değil. Veluka. Ha, Veluka şehrine yağ işletmesi açmanızı öneriyorum. Çok güzel gelir getirir. Sıradaki krallığa geçelim.
Evet. Geldik Krallar Ligi'ne. Abi bakın. Bu krallık sanırım oyundaki en iyi krallık. Çünkü piyadeleri çok iyi. Piyadelerine laf atılmaz kesinlikle. Arkadaşlar bunlarla bakın ya yakın mesafe savaşına girmenizi hiç önermiyorum. Yani bunları sadece uzaktan indirebilirsiniz. Okçuları zayıftır. Uzaktan indirmeniz lazım bunları. Uzaktan indirebilen en iyi krallık Rodoklar ve Vaegirler zaten. Yani bu adamlarla yakın mesafeye girerseniz sıçtınız. Hani başka bir açıklaması yok. Sıçtınız yani. Tek sanırım bunları rahatlıkla yenebilen tek krallık Kergitler. Kergitlere karşı hiç şansları yok. Kafalarına direkt böyle headshot yerler abi. Atlı okçuluk yapıyorlar Kergitler böyle. Nord kahramanı ama işte direkt kafasına headshot yer. I'm going to down der. Ölür gider yani abi. Kergitlerle Nordları durdurabilirsiniz ama mesela Vaegir piyadeleriyle Nord krallığının piyadelerini çarpıştırırsanız ve siz Vaegir'seniz alt F4 çekmeye hazırlanın. Ve bir şey unuttum. Ve bir şey unuttum. Ve bir şey unuttum. Sanırım Kral Ragnar oyundaki böyle yani en ortalama liderdir. Kral Ragnar paylaşımları oldukça eşit yapmaya çalışır. Diğer derebeylerine önem verir. Sizin fethettiğiniz bir şehri size verirken tereddüt edebilir, haberiniz olsun ama çok güzel bir liderdir. Kendisiyle oyun sonuna kadar iyi ilişkiler kurarsanız size durduk yere şehir dahi verebilir. Evet. Vaegir Krallığı. Arkadaşlar çok karmaşık bir konu. Gerçekten şu kısımda inanılmaz güzel loot yaparsınız. İnanılmaz güzel loot yaparsınız bu kısımda. Sanırım oyundaki en kötü ekonomiye Vaegir Krallığı sahip. Çünkü Vaegir Krallığı'nda abi bir yağmacı dolaşıyor bak. Aklın durur ya, aklın durur. Piyadeleri inanılmaz iyidir. Gerçekten psikopat gibi savaşırlar ama şöyle bir eksileri var. Arkadaşlar kalkan kullanmazlar. Böyle hücum ederken adamların okçuları varsa sıçtınız, kusura bakmayın yani. Okçuları oyundaki en iyi okçular Vaegir Krallığı'nda var. Çok zor eğitilirler ama cidden efsane vururlar. Haberiniz olsun, Vaegir Krallığı'nın nişancılarını tercih edebilirsiniz. Atlılarını soracak olursak bence atlıları iyi ya. Yani atlıları bence iyi. Sıradaki krallığa geçebiliriz. Yaroglik hakkında pek bir bilgim yok. Ortalama bir lider denilebilir ama. Evet. Geldik yine at manyaklarına. Abi bu adamlar. Bak bu adamlarla savaşmayın. Bu adamlarla savaşmayın. Sancaran çok böyle yani taraf tutan bir herif. Sancaran böyle yani Sancaran'la ilişkiniz iyiyse böyle ilk şehri size dahi vermeyebilir böyle. Sevdiği adamlara verir genelde şehirleri. Taraf tutan bir liderdir. Yani acemileri çok iyidir bu arada. Yay kullanırlar. İlk seviyeden yay kullanırlar. Bu krallıkla başlayacaksanız eğer Atlılarına dikkat edin. Yani atlı böyle bir birlikleri var abi, bunların böyle bir şey grubu var. Ne denir? Haydut grubu var. En kanser birlik denebilir. Bir tane daha kanser birlik var. O da zaten hemen anlatacağım onu da. Kergit Krallığı hakkında söyleyeceklerim bunlar. Evet, Sarrani Sultanlığı'na geldik. Sarrani Sultanlığı sanırım oyundaki en iyi ülke bana göre. Yani Nordlar mı Sarranid mi deseniz büyük ihtimalle ikisini de seçerim. Yani Sarranidleri de çok seviyorum. Sultan Hakim oyundaki en kibirsiz, en sevgi dolu insan. Durduk yere şehir verebilir. Şehirleri çok adaletli dağıtmaya çalışır. Size güzel yerler verir. Üzerinize pek yüklenmez falan filan. Güzel görevler verir. Acemilerini yine aynı şekilde Svade'deki gibidir. Çöptür acemileri. Acemileri yani çok kötü. Acemilerini almayın. Onun dışında söyleyecek bir şey var mı? Bir düşüneyim şöyle. Memlük. Abi bakın bunlardaki Memlükleri. Yani çok çok güzel Memlük birlikleri var. Kullanabilirsiniz Memlük birliklerini. Gerçekten iyiler. Söyleyecek başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Oyunun yeni başladığınız diyelim. Hangi krallığı tercih etmelisiniz? Nord Krallığı çok güzel bir tercih. Nord Krallığı'nı tercih edebilirsiniz. Piyade savaşlarında çok deneyim kazanırsınız. Keza yani Nord Krallığı'ndaki bir Nord kahramanı tek başına 30 çapulcu öldürebilecek kuvvette, haberiniz olsun. Rodo Krallığı'nı Nord Krallığı'nda oynadıktan sonra tercih edin. Nord Krallığı arkadaşlar savunma taktiklerinizi inanılmaz geliştirecektir. Rodo Krallığı savunma taktiklerinizi inanılmaz geliştirecektir. Nordlar işte yani böyle yay anlamında okçular vesaire, onlar da sizi geliştirir. Arkadaşlar Vaegir Krallığı'nı da tercih edebilirsiniz. Zorlayıcı bir ülkedir diğer ülkelere nazaran ama en kolay 3. krallık denebilir. Hayatta yani oyuncu Nord Krallığı tarafına geçerse Nord Krallığı büyük ihtimalle pek şehir falan kaybetmez, haberiniz olsun. Şimdi geldik Krallar Ligi'ne, pardon. Evet, Sarrani Sultanlığı. Sanırım oyundaki en kolay ülkelerden birisi fakat sizi zorlayabilir. Çünkü yani çevresindeki doğa alanları sıkıntılı. Sarrani Sultanlığı genellikle Rodoklarla çok savaşa girer ve Rodoklar dağlara yerleşik bir ülke. Sizin de takdir edebileceğiniz gibi. Ve Sarrani Sultanlığı genellikle savaş gücünü genellikle Memlüklerden ve süvarilerden alır. Dağlardan fazla bir güç kazanamaz. Dağlarda çok zorlanacaksınız Sarrani Sultanlığı'yla. Sıradaki krallığa geçelim. Arkadaşlar Kergit Hanlığı'yla kale kuşatma challenge yapabilirsiniz. Gerçekten çok zor. Kergitlerle kazanamayacağımız bir muharebe yok ama.
Svadya Krallığı oyundaki en zor ülkedir. Yani çünkü yatay olarak geniş bir ülke. Yani dikey olarak geniş bir ülke olsaydı büyük ihtimalle oyuncu pek zorlanmadan savunurdu bu krallığı. Fakat yatay olarak geniş bir ülke olduğu için her yerden saldırıyor. Oyuncuyla Svadya Krallığı'nda oynamak isteyebilirsiniz. Gerçekten efsane oluyor. Yani şöyle çok zorlayıcı. Sadece donunuzu alıyorlar işte yani maaş günü. Svadya en zor ülkedir. Ustalaşınca Svadya Krallığı ile tüm Kalradya'yı birleştirmeye çalışın. Videoyu izlediğiniz için size teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu kapatmadan önce size diyecek birkaç sözüm var. Ya like'ın ya canın koçum içine gelirse.